Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir model yapacağız arkadaşlar. Yapımı çok kolay ve bir o kadar da zevkli. İster büyük örgülerde isterseniz de çocuk örgülerinde kullanabileceğiniz bir model. Gelin yeleklerinde de çok güzel duran bir model arkadaşlar. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimizi yedi ve yedinin katları olarak atalım. Artı dört ilmek de fazladan ekleyelim. Siz istediğiniz lastiğe uygulayabilirsiniz arkadaşlar altını. Lastikten sonra benim yaptığım gibi aynısını yapabilirsiniz. Ben lastik yapmadan doğrudan size anlatmak istiyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç ilmek ters olarak örüyorum. İpimi geriye attım. Bir düz ördüm. Bir arttırdım. Sağa doğru bir kesme yapıyorum. İpimi öne aldım. bir, iki, üç, dört tane tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Bir düz ördüm. Bir arttırdım. Yine bu şekilde sağa doğru bir kesmemi yapıyorum. İpimi öne aldım. bir, iki, üç tersimi ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç ilmek düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. bir, iki, üç tersimi ördüm. İpimi geriye attım. bir, iki, üç, dört düzümü ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki, üç tersimi ördüm. İpimi geriye attım. bir, iki, üç ve dört düzümü örüyorum kenar ilmeğimle beraber. Evet, ön tarafına geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Sağa doğru bir kesme yapıyorum. Bir arttırdım. Buradaki arttırmış olduğum ilmeği düz olarak örüyorum. Tekrar bir arttırdım. İlmeğimin yönünü değiştiriyorum ve sola doğru bir kesme yapıyorum. İpimi öne aldım. bir, iki ters ördüm. İpimi geriye attım. Sağa doğru bir kesme yaptım.
Bir arttırdım, bir düz ördüm, tekrar arttırdım. İlmeğimi sola doğru bir kesme daha yapıyorum. İpimi öne aldım. bir, iki, kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Tekrar arkasına geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki düzümü ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki, üç, dört, beş tersimi ördüm. İpimi geriye attım. bir, iki düz ördüm. bir, iki, üç, dört, beş tersimi ördüm. İpimi geriye attım. bir, iki, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet, devam ediyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Evet. Birinci modelimiz çıktı arkadaşlar. Şimdi ikinci modelimizi kuracağız. Ve aynı şekilde yapacağım. İlk başta yaptığım gibi. İlk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç tane tersimi ördüm. Bir düz ördüm. Bir arttırdım. Burada sağa doğru bir kesme yapıyorum. İpimi öne aldım. bir, iki, üç, dört tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Bir düz ördüm. Bir arttırdım. Yine sağa doğru bir kesme yapıyorum. İpimi öne aldım. bir, iki, üç tersimi ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum.
Evet, arkasına geçtik. bir, iki, üç düzümü ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki, üç tersimi ördüm. İpimi geriye attım. bir, iki, üç, dört düzümü ördüm. bir, iki, üç tersimi ördüm. bir, iki, üç, dört düzümü ördüm. Devam ediyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci tersimi ördüm. Şimdi tekrar kesme işlemi yapıyoruz. Sağa doğru bir kesmemi yaptım. Bir düz ör, bir arttırdım, bir düz ördüm, tekrar arttırdım. Sola doğru bir kesme daha yapıyorum. İpimi öne aldım. Bir, iki ters ördüm. Yine burada bir kesme yapıyorum. Bir arttırdım. Bir düz ördüm, tekrar arttırdım. İlmeğimin yönünü değiştiriyorum. Bir kesme daha yaptım. Evet, arkasına geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, pardon. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört tersimi ördüm. Bir tane daha ters ördüm. bir, iki düzümü ördüm. bir, iki, üç, dört, beş tersimi ördüm. İpimi geriye attım. bir, iki, üç düzümü ördüm. Tekrar ön tarafındayım. Yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu sıramı bütün ilmeğimi ter, düz olarak öreceğim. Arkasında da bütün ilmeğimi ters olarak öreceğim. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. İlk ilmeğimi yine örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz.
Evet, ikinci modelimizi de bu şekilde kurmuş olduk arkadaşlar. Yine altta yaptığımız işlemin aynısını üçüncü modelimizde de kuracağız. Yani modelimizin kurulumu bu şekilde olacak. Ben sizler için büyük halinde hazırladım. Modeli daha rahat görebilmeniz açısından. Evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.